Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim. Bakın böyle lale gibi, çiçek gibi güzel bir model. Burası ise arka kısmı. Arkadan tamamen haroşa örülüyor diyeceğim ama hem ters hem düz. Tersi ters öreceğiz, düzü de düz öreceğiz. Önde ise bağlamalı çok harika güzel bir model. Evet, şurada da göstereyim. Bakın arkadaşlar, ben iki tane ördüm. Sebebi de şudur. Bu toplayan bir model. Burada sayılarımızı tam tuttum. Modeli tam olarak kurdum ve model topladığı için alt kısım bakın marulladı, geniş duruyor. Üst kısmı ise topladı. Onun için buradaki modelimizi başlarken bu modelimizden birer ilmek eksik başladım. 4 olması gerekiyordu. 3'er başladım. Zaten burada otomatik olarak birer tane artıyor. Onun için altla üst dengelenmiş oluyor ve tam düz olarak çıkıyor. Onun için ben size iki tane model çalıştım. Hem de her renkte nasıl duruyor diye. Evet, şimdi hemen gösterip başlamak istiyorum Allah izin verirse. Dediğim gibi toplayan bir model olduğu için kurulumunu bir tane eksik yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Bunun bir tanesi kenar ilmeğimiz, iki tanesi modelimize dahil olan ilmeğimiz. 3 tane düz ördüm. 2 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz, 2 tane ters. 1, 2, 3. 2 tane ters, bir tane kenar ilmeğimiz. Arkada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Tersi ters, düzü düz öreceğiz. Bu önde ters olan arkada düz olarak örülüyor. Bu şekilde 4 sırayı tamam edeceğiz.
3 tane ters, 2 tane düz ve bir kenar ilmeğimiz. Bu sırada aynı şekilde 1 2 arkadan da aynı şekilde örüp geleceğim. Evet, tam 4 sıra oldu. 2 defa önden, 2 de arkadan ördük. 4 sırayı biz tamam ettik ve şimdi 1 bu ters olan ilmeklerimizi şimdi düze çeviriyorum. Düz olarak örüyorum ve 1 2 3 ilmeği bırakıp arkadan şu şekilde bu 3 ilmeği bağlıyorum ve ipimi öne alarak 2 tane ters örüyorum. 1 2 3 3 tane düz örüyorum. Tekrar bu 3 tane düzün arasından şu şekilde 2 ilmenin arasından bir tane ilmek çıkartıp düz olarak bu şekilde bağlıyorum. Ve tekrar ipimi öne alıyorum. 1 2 tane ters. Şimdi burada ilmek sayılarımız birer tane buradan çıkarttığımız bu bağladığımız ilmekle birlikte 4 tane ilmek oldu. Bu tabanda 4 tane ilmeğimiz olması lazımdı. Dediğim gibi ben topladığı için burada alt ve üstün tam düz çıkması için bir tane eksik başladım. Bu 1 1 2 3. Bir de buradan çıkartıyoruz. Bağlıyoruz bu şekilde. Şöyle de yapabiliriz. Ve öne alarak 2 tane ters ilmek örüyoruz. Bir tane düz, diğer ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Aynı şekilde Önde ters ördüğümüzü arkada düz, düzlerimizi de ters öreceğiz. Şimdi 2 tane, 3 tane ters ördüm, 2 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 tane ters, 2 tane düz olmuş oldu arkada. 1 2 3 ve 4. 4 tane ters, 2 tane düz. Burada ise 1 2 3 4. Şimdi yine ön sıradayım. Bu şekilde bu sıradan sonra iki defa bu dörtlü ilmeklerimizi aradaki iki tersimiz 1 2 3 4. Buradaki 4 tane düzümüz, 2 tane ters olarak 4 sıra öreceğim. Bu 4 sıradan sonra tekrar bağlama işini yapacağım. Evet. Kenar ilmeğimizi örüyorum. Kenar ilmeğimizden sonra buradan çıkartmış olduğum ilmeğimizi tekrar bu şekilde örüyorum. 1 2 tane ters, bir tane düz ve bu ters olan ilmeklerimizi tekrar düze çeviriyorum. 1 2 3 4. Bu 4 ilmenin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde örüyorum. Bir tane düz ve iki tane ters. Kenardakini düz örüyorum. 1 2. Aynı şekilde bu dördün yanından hemen yanındaki ilmeği düz örüyorum. İpimi öne alıp iki tane ortadakini ters örüyorum. Tekrar bir, bu aradaki iki tersimizi düze çeviriyorum ve Bu şekilde tekrar şişin başına atarsak daha rahat örebilirseniz bu şekilde örün. Ve aradaki bu iki ilmeği ise bir ters olarak örüyorum. İki tane ters. Arkadan yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak öreceğim. Bir, iki tane düz örüyorum, bir tane ters, iki düz ve burada şu iki düzümüz, tekrar bakalım yanlış olmasın. Bu buradaki artmış olduğumuz bu şu iki ilmeği biz keseceğiz ki burası artmasın diye. Yoksa burada artış olur. Şimdi burayı tam göstermek istiyorum. 1, 2 tane düz öreceğiz. Bu artmış olduğumuz ilmek ve yanındaki ilmeği ikisini bir ters olarak öreceğiz. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmeğimiz oldu. 1, 2 tane düz. Burada arttığımız ve diğer yanındaki ilmeğimizi ikisini bir ederek kesiyorum. 1 kestim ve bir tane ilmeğimiz oldu. 2, 3, 4, 2 tane düz ve bu sondaki belli duruyor zaten. Biri artmış olduğumuz ilmeğimiz, bir de ana ilmeğimiz. İkisini bir edip kesiyorum ve o artmış olduğumuz ilmeğimizi tekrar yok ediyoruz. 1, 2, 3, 4 tane tersimiz, 2 tane düzümüz ve bir tane burada bu düzle birlikte artmasını istemediğimiz için ikisini bir edip kesiyoruz. Şu başta da kesmiştik, burada da kestik. Kesmezsek ilmeklerimiz artar. Burayı 3 3 götüreceğiz. 1, 2 tane ters, 1, 2, 3, 4 tane düzümüz var. 1, 2 tane ters, 1, 2, 3, 4, 4 tane düz, 2 tane ters, 1, 2, 3, 4, 2 tane de tersimiz var burada. Bu şekilde 5 sırayı biz tamamlayacağız. 2 sırasını, bir sırasını gittim. Şimdi burayı tam 4 sıraya tamamlayıp şu şekilde geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz sürekli kayıyor birbirinin üzerine. Şimdi bu tarafta 4 tane ilmeğimiz oldu. Burayı şimdi bağlayacağız. Bağlamalı bir model. Tam lale gibi duruyor. Çok güzel bir model. Dediğim gibi sadece püf noktaları var ve kolay ve gösterişli bir model oluyor. Bu terslerimizi düze çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4 taneyi bu şekilde bağlayarak örüyoruz. Arkada ise bu arttırdığımız ve bu yanındaki ilmeğimizi ikisini bir edip kesiyoruz arkada. 1, 2 tane ortadaki şu iki ilmeği tekrar geri terse çeviriyoruz. Bir tane düz, 1, 2, 3 tane düz ördükten sonra bu 4 tane düzün arasından bu şekilde ip çıkartıp bağlıyoruz. Ve hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüyoruz. Arkada bu ikisini bir edip keseceğiz. İpimizi öne alıp iki tane ortadaki ilmeği ters olarak örüyoruz. Bir tane düz, 2 ve 3 tane düz örüyoruz. Buradaki ters ilmeklerimizi düze çeviriyoruz. Hemen yanından bu şekilde ip çıkartıp bağlıyoruz. Yanındaki ilk ilmeği düz olarak örüyoruz. Ortadaki iki ilmeği ters örüyoruz. Bu şekilde. Evet, küçük bir model ama tam detaylı anlatıyorum ki iyice anlayasınız diye. Şimdi bu sıra son sıram ve burada 1, 2, 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Bu önde gösterdiğim bu iki ilmeği artmış olduğum ve diğer ilmeğimiz ikisini bir ederek ters olarak örüyorum. Kestim. Artışımız olmadı. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane düz, Aynı şekilde bakın burada belirli şekilde duruyor. Bu ikisini bir edip kesiyorum. 1 2 3 4. 2 tane düz. İkisini bir artmış olduğumuz bu bağladığımız ilmekle birlikte kesiyoruz. 1 2 ve 3. Ters ilmeğimiz, kenar ilmeğimizi örüp döndük. Evet, hiç artış olmadı. Bakın başladım ve devam eden ilmeklerimiz çok düzgün bir şekilde çıktı. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.